Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir kutu açılım videosundayız, beraberiz. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Sizin yorumlarda yazdığınız taktikleri deneyerek kutu açmaya çalışacağım. Bakalım karakter çıkacak mı? Ben de merak ediyorum. Uzun süredir karakter çıkmıyor biliyorsunuz. İstek atan arkadaşları reddediyorum. Kutu açılımı yapacağız. Bakalım. Bu arada kulüpte kaç kişi olmuş? 91 kişi olmuş. Gelmek isteyen varsa gelsin. Kutu sayısı az olanları, kupa sayısı az olanları atıyoruz. Küfür edenleri atıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi yorumlara bakıyorum. Şimdi ekranda paylaşacağım zaten. Fırat Ada diye biri demiş ki profil resmini Lu yap. Profil resmini Lu. Lu nerede? Lu, evet. Profil resmini Lu yap. Ad rengini mor yap demiş. Ad rengini mor yap. Mor hangisi? Mor yok ki burada. Yani şu mora benziyor, yok. Mora benzeyen en yakın şu mavi var. Mor diyelim buna. Mor yap. Ekrana Lu al demiş. Ekrana Lu'yu alacağız. Ekrana Lu'yu alıyorum. Ekrana Lu'yu alıyorum. Destek koduna Max yaz demiş. Ekrana Lu'yu alamadık. Lu'yu alalım ekrana. Destek koduna giriyoruz. Destek koduna Maxi yaz demiş. Maxi. Tamam. Maxi yaz. Mega'dan 8 yazıyor demiş. Bana Amber ve Sprout Max çıktı demiş. Mega'dan çıkmış. Mega kutu bir tane var zaten. Deniyorum şimdi. Hadi bakalım. Açıyoruz arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. 5 yazdı. Demek ki bu taktik işe yaramıyor arkadaşlar. Bakalım neler geldi. Colonel Tik. Tamam. Şimdi başka bir taktik var. Onun başka bir arkadaşın yazdığı taktiği dinleyelim. Demiş ki profilden 9 kere 1'ona bas, bir kere Leon'a bas. Sonra profili kuru kafa yap. İsim rengini beyaz yap. Sonra içerik yöneticisi kısmına land yaz demiş. Profilden 9 kere 1'ona bas. Profil. 1 10.
Nerede Byron? 1,
Time to seal the deal.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir kere Leon'a bas demiş. Leon'a basacağız şimdi. Leon bende var zaten. Sonra profilini kuru kafa resmi yap demiş. Kuru kafa resmi yapalım. İsim rengini beyaz yap demiş. Beyaz yaptım. Sonra içerik üreticisi kısmına Landi yaz demiş. Savaşçılar dükkan. Landi yazalım. Landi. Karakter çıkıyor. Denedim demiş. Deneyelim bakalım biz de. Deniyoruz. Çıkmadı. İki tane daha deneyelim. O kadar uğraştık sonuçta. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Şimdi diğer bir videoda var yorumlar. Onları deneyelim. Arkadaşlar aradım bulamadım. Taktiksiz devam ediyoruz. Yine devam. Zaten 8 tane kutu kaldı. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Evet, devam ediyorum açmaya. Bu arada yorumlarda yazın taktikleri. Bir sonraki videoda sizin yine yazdığınız yorumlara göre kutu açmaya çalışacağım. Yorumlarınızı bekliyorum taktik olarak. Şöyle yaparsan çıkıyor, böyle yaparsan çıkıyor yazarsanız deneyeceğim herkesin taktiğini. Şöyle size döndürüp açalım. Belki sizin şansınıza çıkar. Bu ne? Videodan sonra oynarız. Evet arkadaşlar 5 tane kutu kaldı. Bakalım çıkacak mı? Aksesuar çıktı. Sonraki temel saldırısı bu saniye. Bak bu çok güzel oldu. Yani dinamiki seviyorum. Bu sersemletme olayı güzel. Bu çıktığına göre bir şeyler çıkabilir. Devam ediyoruz. Son 3 kutu kaldı arkadaşlar. Vay, full şeye çalışıyoruz. Öfkeli bir şekilde dönmeye başlar ve hareket hızı artar. Etrafına bir sürü dinamit fırlatır. Her dinamit düşmanlara 1200 hasar verir. Güzel.
Bir şey çıkmadı. Son kutu arkadaşlar. Ben gözlerimi kapatıyorum. Tıklayamadım. Gözlerimi kapatıyorum. Bir şey çıktı mı? 3 yazmış. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, yine bir şey çıkmadı. Görüyorsunuz çok şanssızım. Yorumlarda bana taktik verirseniz sevinirim. Abi şöyle yaparsan çıkıyor falan filan yazarsanız çok sevinirim. Bu arada diğer hesabıma bakayım. Diğer hesabım nerede? Burada. Orada kaç tane kutu kalmış? Kutu olmuş. Ona bakalım. Bir tane ücretsiz kutu varmış. Onu açayım mı? Aa, kutu değilmiş diyor. Burada kaç tane var? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi yorum atın siz. Yorumdan sonra bu kutuları açalım. Yorumlarda bekliyorum. Siz yorumlar attıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaklaşık 8-9 tane var. Şu görevleri de yaparım hatta ben. Ondan fazla olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara göre diğer videoda sizin yorumlarınızla bunları açacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.